Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlangıç gitarı için bir rehber yapacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz çok güzel bir Stratocaster gitar mevcut. 3 tane manyetiği var Stratocaster gitarların. 6 tane teli mevcut. Yani elektronikleri falan filan idare eder. İşçiliği iyidir. Birkaç ince ayarla gayet işinizi görür. Evde çalacaksanız arkadaşlar ben size şöyle sikindirik bir tane ses kartı öneririm. Zaten crackli pluginler, crackli FL Studio falan bunları internette bulabilirsiniz. O sebepten ötürü böyle sikindirik bir şey işinizi görecektir. Aynı zamanda hem enstrüman girişi hem de mikrofon girişi de mevcut. 850 TL, bunu indirimle 700 TL'ye alırsınız kardeşim. Ha eğer ki ben bu gitarı beğenmedim kardeşim diyorsan sana hemen şöyle bir gitar da gösterebilirim. Birazcık daha tuzludur, birazcık daha pahalıdır ama işini görür. Şimdi nerede o gitar? Hemen bakalım. Evet, arıyorum. Evet, hala arıyorum. Nerede amına koyayım? Evet, bu gitar yine işinizi görür arkadaşlar. Onun dışında bu gitar yine işinizi çok iyi görür. Başka ne var? Bu da işinizi iyi görür. Donerlerden uzak durun amına koyayım. Yarak gibi gitar vallahi. Ne desem az yani donerler hakkında. Yarrağım gibi gitar. Ondan sonra ya bu jet gitarlar nerede kardeşim ya? Şekler de alabilirsin. İyidir, kötü değildir. Bak bu Telecaster bu çok mutlu eder seni. İyi gitarlar yani bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.